Herkese merhaba arkadaşlar. Granny'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ya şimdi ben başladım. Kayıt kendiliğinden kapandı. Sadece şu tablo düştü. Bir de kitaba ya gitsene. Baba. Bu gitmiyor. Bakayım. Bakınıyor orada. Sonra git hadi. İlla hayatımı mı riske atayım? Ah, bir konuşabilsem. Arkadaşlar çok seri oynayacağım. Hazır olun. Hazırın. Hazır olun. Tamamdır bence. Çok hareket, çok pis hareket yaptık. Sessizce gideceğim. Anasını. Aa, bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. O Supply Game 3 video atmıştır. 3'ü Minecraft, 3'ü Granny. <laughs> Yani İlla tek Granny'yi bitirelim. Şu ben Granny'yi nasıl bitirdiğime iyi bakın. Şöyle seri oynayacağım. Bir şey buldum. Bunun Granny'ye neyse. Aç şurayı. Gel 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 gel. Öldük, ses yaptık. Bak bak bak. Açtın. Attın, kaç. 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 Bir şey çıkmaz. Çıkmadı beyler. O yüzden yok Master Key'i unuttum. Yok kaçıyordum. Yok az daha başarıyordum. Saplayan Game öyle şeyler söylüyor. Maşallah hiçbir şey de unutmamış. Anasını. Zanga zingo pringo. 2. Gel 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 gel. Güle güle. Bunu alabilir miyim? Alabilirmişim. Önce şu peşimdeki içinden kurtulmam lazım. Şu aşağı kaç. Arkadaşlar bu bölüm hiç korkmayacağım. Bu bölümü bitireceğiz. Bu ne? Ay piciyiz bir şey minik. Eyvah ses yaptık. Tüh. Tüh nane yedik. Uf, oha ama. Çok ses çıkarttık. Şimdi gelir bize. Bir parça bir eşya. Küçük bir şey yok mu? Aç şurayı. Şunun içinde bir şey var mı? Boş. Bunun içinde hiçbir halt yok. Hakikaten bir şey yok mu? Burada yok. Geliyor. Bir şey çıkacak. Bakayım. Allah Allah.
Sakin, sakin, sakin oluyoruz. Sakin olmuyoruz. Sakin olamıyoruz. Sakin olamıyoruz. Sakin olamıyoruz. Sakin asla olamaz. Olamam sakin. Sakin olamam. Sakin olamam. Mama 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 mama. Arkadaşlar gidiyorum. Bay bay. Güle güle güle. Kuş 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 kuş. Kuş şuraya. Ne var? Bu ne? Ha şu altta bir parça vardı ya. Bas bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bastım gaza indim. Hiçbir halt yokmuş bura. Bir dakika. Hiçbir şey yok lan burada. Boş oda resmen. Bakın bu sefer Granny'yi amacım bitirmek. İkinci bölümde bu Granny'yi bitireceğiz. O kadar eminim ki bitireceğiz. Bak ses çıkart. Gelmezse ben bir şey bilmiyorum. Geliyor işte de. Ne duydun ne duymadın. Ha bir de kendi video yorumlarımdan çok şikayetçiyim. Biri diyor yok sen botsun. Biri der sarmadı. Biri der kaydediciyi değiştirmişsin. Gibi garip şeyler derler. Yok biri der ilk yorumu ben yaptım. Bana İskender ısmarlayacaksın ünlü olunca. Falan filan. Yani normal yorumlar yapalım artık. Allah'tan ana avrat küfür etmek yok. <laughs> Bu gitsin ben geliyorum. Gidiyor arkadaşlar. Taktik buldum. Çıkalım. Geri geliyor. Aynen de geliyor mu? O geliyordur. Çünkü şuradan buraları hatırlıyorum. Geçenkinden. Yine aynı parça. Hamurum yok. Sıpla karga şerefsizi. Baby burada kod mu vardı? Ne vardı hatırlamıyorum. Yokmuş hiçbir şey. Bu açılmıyor. Granny geliyor. Orkan mafyası. Bir şey yok arkadaşlar. Sakin olun. Sakin. Size hiç korku oyunu sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. <coughs> Evet arkadaşlar şu an bu oyunda doğduk. O bir yandan bana kaymış var ya, benim hayatım kaydı. Onun kaymasıyla benim hayatım kaydı. Spider Key. Bu şey örümcek anahtarı. Bakalım. Yukarı ilk kez çıkıyoruz. <sighs> Senin bozuldu. Space, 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 space al. Space, spe, ya. Special key. Special key. Geliyor.
Geliyor ha. Bir dakika, bu nereye açıyordu? Dur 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 dur. Burası mı? Allah rahmet eylesin. Neredeyim? Bir şey var. Ne anahtarı? Weapon key. At şunu aşağı. Hayır. Tüh. Buraya ilk kez geliyorum. Yok, ilk kez gelmiyorum. Bu oyunu bir kere hayalette oynamışım. Bu örümcek kardeşle sadece bir kere tanışmışım. Nereden gideceğiz? Unuttum ki ben. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi hani yiyebiliriz. Siz bu kankamı tanımamışsınız. Ba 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 ba. Ba. Özürlüye bak. Sakin olun. Sakin olun kızlar. Bir şey yok kızlar. Tamam. Gidecek, sakin. Tipine tükürdü. Aa. Hadi yürü lan. Yürü. <clears throat> Bu ses duyamaz. Gidiyor. Sola sağa döndü. O kıpkırmızı kılıçlarından belli. Şu an bizi görecek ha. Şu sağa kaymam lazım. Oraya gitti. Ben buraya gitsem. Hiçbir alt çıkmadı. Bu ne? Wheel Shrunk nedir be? Sola döndü o. O sol taraftan da Allah bilir nerelere gitti. Saplayamayan game. <gasps> Bak bizi gördü. Bak. Bak bunu böyle kaldı bana bir taktiği var. Buraya geliyorsunuz. Şöyle tutun. Bak böyle geliyor. Tam geldi, kay kenara kaç. Aç şurayı. Açsana kaşar. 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 Yürü. Bakın bir de ben bunu oynarken saat gece 2-3 ha. Yani sizler kimse rahatça gelebilir ama. Padlock bu ne lan? Şahin Cütter. Bunun ne saçma sapan adlar ya. Şahin Cütter, Padlock Key, Zanga Zingo Key. Buna inat gelmesini bekleyeceğim. Beyler hala gelmedi, geldi. Güle güle. Kolay gelsin. Bay bay. Nereye geldik biz?
1, 2. Şimdi beyler biz o kutu dolabı açtığımızda 2 numara geldi ya. Kesin 2 numaradır. Doğru. Special Key, bunu hatırlıyorum. Ama Weapon Key de bize lazım. Bunu alacağız buradan. Kapat şunu. İn aşağıya. Arkadaşlar bundan saklanma yerimiz bundan sonra burası. Tamam mı? Bak arkadaşlar bak şimdi bizi görecek. Böyle duruyorlarsa arkasına döneceğini öğrenin. Bak sola git. Bak sol taraf var ya. Aha şimdi arkasını döndü. İkincilerin net arkasını dönecek. Dönecek. Döndü. Döndü geldi. Sakin olun. Hiçbir şey yapamaz. Niye yukarı gidiyorum ki? Yine gel yapamaz. Hadi güle güle. Arkadaşlar Granny 2'yi de bitireceğim. 3'ü de bitireceğiz. 4'ü de bitireceğiz. 5, 6, 7, 8, 9, 10'dur kaçtı? Ne kadar varsa hepsi bitecek. Evet bitireceğim. Bu örümcek yerinde yaptık yapacağımızı. Tek sıkıntı kaçış. Önce onun yerini hesaplamamız lazım. Arkadaşlar buraya kendimi kapattım. Şu an örümcekle mi uğraşıyorum ya? Granny yok buralarda. Olsa zaten ne halt yiyecek? Bekliyorum. Arkadaşlar geldi. Gördü bizi, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamaz şimdi. Gitmesi lazım. Kapağı açacağım diye bekliyor şu an. Sola değil. Dimdik git. Ben sola basacağım beyler. Hah, aferin. Ama oradan sola dönme. He. Bas. Beyler Weapon Key şurada. Önce Weapon Key'i de alıp buradan kaçacağız. Burayı terk edeceğim anlamında. Daha kim gelir oğlum buraya? Attım. Bak hoştu. Soldan mı çıkacak? Arkaya bakmadan bas. Bas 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 bas. Bak orada orada orada. Beyler orada. Oradayken bu fırsat kaçmaz. Bastım. Tamam sakin olun. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama Granny burada olabilir. Granny yok, çok güzel. Ama şimdi var ha. Granny geliyor arkadaşlar. Tamam buradan gelemez hoş. Atla şuradan.
Ya. Şimdi geldi işte bizim ikinci bela. Kaç. Burada mı beni hep aradı? Benzin var orada, garip şeyler var. Ama halbuki ben <gasps> ya hep bunu gördüğüm zaman korkmalıyım. Burayı açıyordu burası. Ya buraya da hayatımda bir kere girmişim. Ulan yukarıda örümcek vardı. Bak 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 bak. Bir yerde örümcek var. Bunu unutmayın. Geldiniz. Baba baba. Şu kutudadır. Neredeydi? Yıllardır buraya geldim. Bak baba baba. Gördünüz. Bak bu her an sıçrayabilir. Korkmayın kızlar. Day 4. Yani gün 4 demek. Onu oraya kapatacağım. Kafaya taktım onu. Gerekirse son günümü de orada geçireceğim ama o oraya kapanacak. Bastım gazı. Manane manane ile birlikte sağdan mı sola mıdır, üstten mi alttan mıdır? Bam diye basacağım. Bam diye. Bak bak gidiyorum. O çıkmadan hemen bastım. Sakin olmayın kız. Son günümüz arkadaşlar. Yahu biz niye onunla uğraşıyoruz ki beyler? Gelip de kendi işimizle uğraşmıyoruz. Değil mi? Kaç. Arkamda. Arkamda. Kapadım. Açtım açtım açtım. <gasps> Geliyor. Kaşar. Gelmesene sataş. Gelme kaşar. Ula kaşar. Seni kaşar kaşar. Kaşar kaşar. Bir de ben nereye kaçacağım? Şimdi buraya da anah gelir o. Bakın gelemiyor. Oh yeah. Bu iş bizde adamım. Ama onu buraya çağırmam lazım. Şimdi kaçabilirim. Buraya geldiyse de içeri girip aşağı atlayacağım. Geldi. Yo atladı. Hemen basmam lazım. Şu an aşağı geliyor. Ya ne ara geldin sen? Baba baba arkadaşlar. Bu bölüm kaçamadık. Bak kaçardım ben. Şarjım yok. Şarjım 4. O ne kovalama meraklısıymış. Gelemez de. Kapıda. Nah gelemez.
Daha gelemez buraya. Kapattım. Ha. Kuş, şuralara bak. Tamam. Ulan arkadaşlar benim 2-3 tane video izlemem lazım. Geliyorum.
Türkiye'nin aktif olarak en iyi korku oyunu kanalı.
Siktir lan, iyice bunamışsın sen.
Evet arkadaşlar, izledim izleyeceğim kadar video. Ulan arkadaşlar. Arkayı yıktık yıktık. Kuş yemi buldum. Bas gaza. Evet. Aha. Git arabaya bin. Otur. Kalk git. He, anladım şimdi. Diyor ki hiçbir şey anlamadın. Doğru diyor çünkü. Ben çok gerildim. Birkaç tane daha video izlemem lazım.
Bela sereme çavê te raperîne za xemlate çilo çar biskezîne.
Evet arkadaşlar, izledik videolarımızı. Şimdi çıkalım. Bastım. Açtım. <gasps> Arkadaşlar buraya kadardı. Cidden. Bitti arkadaşlar. Daha yapamayız. Neredeyim ben? O ben neredeyim? Baba araca bindi. Araçla ezme beni. El sallama. Aha Tahtalıköy. Bağlandık belli. Evet arkadaşlar. Bu sefer bitiremedim. Ama yani yaptık yapacağımızı. Bitirdim bak, bir de oynarım. Şarjım 2-3 gibi bir şey. Biraz daha video izleyeyim. Öyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun devamı gelir mi bilmiyorum. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın, hadi bay bay.